Dostlar merhaba, StepN'ın yeni etkinliğinden bahsedeceğim. Ayakkabı mintleme etkinliği yapmışlar. Double Double Mint Activity yazıyor. Yani ikili ayakkabı çıkma şansını burada gördüğünüz gibi %300 arttırmışlar ve bu etkinlikte ayakkabı mint ederken GST kullanılmayacak, yalnızca GMT kullanılacak. Şimdi mint masraflarını bilmeyen arkadaşlar vardır diye tahmin ediyorum. Daha önce mint yapmamış kişiler. Şöyle bir site var. Bu sitenin linkini de açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Mint sayısı 2 olan iki tane ayakkabı birleştirdiğinizde 150 GST artı 150 GMT istediği yazıyor. Bu sitenin doğruluğu ne derecede onu bilmiyorum. Onun dışında şöyle bir fotoğraf buldum. Bu fotoğrafta da ikili mintli ayakkabıların 120 GST artı 180 GMT istediği yazılmış. Hangisi güncel onu bilmiyorum. Ancak bunu tecrübe ederek görebiliriz. Bizim iki tane ayakkabımız var. Buradan mint yaparken biz de tecrübe etmiş olacağız. Dün çekmiş olduğum bir video vardı. Eğer böyle giderse ayakkabı fiyatları çok fazla artacak ve yeni kullanıcı gelmeyecek diye. Sanırım stepn ekibi de bunu görmüş olmalı ki böyle bir etkinlik yaparak piyasadaki ayakkabı sayısını canlandırmaya çalışıyor. Bu kötü bir şey değil. Aksine iyi olan bir şey. Daha fazla insan projeye katılabilecek. Bu etkinliği de sizinle paylaşmak istedim. Biz GMT'lerimizi topladık. Ayakkabı mint diyeceğiz. Ayakkabı mintlediğimiz zaman da zaten kanalda videosunu yayınlarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.